Kız abla, ne oldu? Isıtabildin mi kocanın ellerini? Sahte gelin. Üstünü sıkı sıkı örtseydin.
Bu halde bile bunları mı söylüyorsun sen? İçeride gencecik bir çocuk ölümle savaşıyor şu an. Sen nasıl bir insansın?
Ay ablam ne oldu ya? Ha? Niye üzüldün sen bu kadar? Ya sen nerede zavallı hasta görsen yapışmıyor musun zaten? Niye üzüldün?
Bırak ya.
Abla.
Abi, abi neden? Neden benim aklım hiç almıyor abi? Anne, anne abime bir şey olursa ne yaparım?
İyi olacak kızım abi. Merak etme. Bir yolunu bulacağız. Her şeyi yoluna koyacağız. Şayet aile olmayı becerebilirsek her şeyin üstesinden gelebileceğiz. Geleceğiz. Geleceğiz bir tanem. Her şeyin üstesinden geleceğiz.
Oğlumun durumu iyi mi doktor bey?
Abim nasıl, durumu iyi mi?
İlk 48 saat bizim için çok önemli. Müşahede altında tutacağız, gözlemleyeceğiz ve bekleyeceğiz. Daha evvelinde size net bir bilgi vermem mümkün değil. Ayrıca sizden burada beklememenizi rica edeceğim. Çünkü bu kalabalık ona fayda sağlamıyor. Aksine bizim işimizi zorlaştırıyor. Eve gidin, dinlenin. Merak etmeyin, Cenk Bey bize emanet.
Doktor bey, içeriye girebilir miyim? Ben oğlumun yanında olmak istiyorum.
Lütfen izin verin, girelim içeriye.
Az önce sizden birini içeri almıştık ziyaret için ama... Neyse, yarın her şey yolunda giderse normal odaya alacağız. O zaman ziyaret edersiniz. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey.
Sağ olun.
Ya tabii siz bilmiyorsunuz, yoktunuz burada. Ablam müstakbel çakma kocasını ziyaret etti. Yaklaşık böyle 45-50 dakikaya yakın hasret giderdiler içeride beraber. O yüzden siz şimdi giremiyorsunuz içeriye.
Cenk bu haldeyken istersen zorlama beni.
Ay ablam ben kötü bir şey mi dedim?
Herkes eve. Hadi. Herkes eve. Ben buradayım.
Agah, ben gitmek istemiyorum. En azından uyandığında oğlumun yanında olmak istiyorum.
Herkes eve dedim Şeniz. Eve.
Agah, ben de kalmak istiyorum. Bırak oğlumla kalayım.
Şeniz, arabaya bin, eve dön.
Anne. Hadi. Hadi. Hadi.
Nedim nerede lan?
Bilmiyorum Agah Bey, ben de onu bekliyorum.
Tamam kızım, tamam. Hadi bununla gelmiş geçmiş olsun. Ben bekliyorum, dikkatli dönün. Hadi sağlıcakla.
Ne oldu? Ne çabuk çıkarmışlar.
Yok, Cenk Bey'i tutuyorlarmış. Herkese gidin demişler.
İsabet olmuş. Ana baba günüydü.
Ben gideyim de şu kızların odasını hazırlayayım. Gece burada yatsınlar.
Aa, ay üstüme iyilik sağlık. Evli barklı kızların ne işi var bu evde? Yeni yeni icatlar çıkarma. Hem Ceren'in kocası izin vermez.
Sen mahsus mu yapıyorsun? Bilmezden mi geliyorsun?
Sonunda itiraf ettin. Ben yaptım dedin. Ve geldiğimiz nokta bu. Sen o silahı kafana dayadın çünkü bitirmek istedin. Ama sen o silahı nereye doğrultursan doğrult, bitmeyecek. Bu hesap böyle kapanmayacak. Çünkü adil değil. Sen burada böyle yatıyorsun ya. Ölü gibi. Ben tam 20 sene yattım böyle. Gözünüzün önünde. Ve sen bunu itiraf ettiğinde bununla bir gece bile yüzleşemedin. Bir gece. 20 yıla karşılık bir gece. Hiç adil değil.
Keşke her şeyi unutabilsem. Keşke seni affedebilsem. Yapamıyorum. Senin gibi kaybettiğim zamanın, senelerimin hesabını bir gecede kapatamıyorum ben.
Hadi oğlum sen de eve git. Git dinlen. Ben buradayım Nedim. Hadi. Nedim'in doktoru nerede?
Bulamadık Agah Bey.
Ne demek bulamadık? Ne demek?
Kliniğe gittik, boşaltmış. Evi kapı duvar taşınmış Agah Bey. Hastaneden de kimsenin haberi yok. Komşuları bir gecede evi boşaltıp gittiğini söyledi Agah Bey.
Ne yani şimdi bu herif kuş olup uçtu mu Cihangir? Benim tepemin tasını attırmayın. Bulun şu herifi.
Arıyoruz Agah Bey. Adamlarımız her yerde arıyor.
İyi. Arayın. İğnenin deliğine girse o herifi bulup getirin bana.
Merak etmeyin efendim.
Yıkıl.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.